Şimdi el frenini mi indireceğim?
Şimdi bak şimdi bak. Önce bir kere koltuğumuzu kendimize göre ayarlayalım.
Şimdi evet.
Oldu mu?
Oldu şu an. Evet.
Merhaba da lan ayı.
Heh.
Şimdi kökledim.
Debriyaj. Yetişiyor mu ayağın? Az, az daha ileri alabiliriz koltuğu.
Evet yetişiyor.
Az sal. Tamam, sondaymış zaten. Debriyaj. Ondan sonra bire tak. Tamam. Şimdi el frenini indir.
Çok ağır ya, ben bunu indiremiyorum.
Şimdi ee, dörtleri yaktım ki senin acemi olduğunu öğrensinler arkadakiler. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Oraya bakmayacaksın. Yoluna bakacaksın. Hafif hafif debriyajdan ayağını al. Hafif hafif gaz ver.
Şu an anahtarları çevirdik mi?
Çalışıyor ya araba. Gerek yok. Devam et.
Araba çalışıyor.
Devam et sen.
Yavaş. Çok hassas. Yavaş. Oha, oha.
Öyle birden gaza yüklenme. Batuhan.
Oha, oha.
Batuhan.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Batuhan. Yavaş. Gazdan ayağını hafif al.
Yavaş. Yavaş. Sakin.
Öyle yavaş yavaş.
Sakin. <laughs> Korktum lan.
Değil mi?
<laughs> Nasıl bağırttım arabayı öyle?
Birden ayağını debriyajdan birden ayağını alma dedim ben sana, değil mi? Böyle gaza yüklenme, tutamazsın arabayı. Atar kendini bir yere. Bak bak. Yolun sağına git.
Anam çok duman var.
Tamam şimdi o yol ha. Devam et. Böyle dur.
Ay çok eğlenceli ya, ben de süreceğim.
Böyle devam et. Tamam mı?
Usta şoför Batuhan, evet sayın seyirciler. Batuhan sen arkana bakma, önüne bak.
Aynandan gelenin güzelliğini de gözetleyebilirsin mesela. Arkamdan araba geliyor mu gelmiyor mu? Ama yol